Abi şu R yirmi beşte de yazın şöyle gazlama şeyi var ya, bir çok böyle tarifsiz bir duygu ya. Daha gerçi tam yaz gelmedi de. Ee, ama geliyor yani, az kaldı. Ameliyatları da bitirdik. Bir tane kaldı gerçi de o son ameliyat olduktan sonra, sikildikten sonra artık rahat edebiliriz. O da artık Eylül gibi falan. Bak çakarlı araç. Polis olduğunu zannetmiyorum ben bunun ya. Sende diyor hiç polis tipi yok amına koyayım falan. Game over amına koyayım. Şurada ben bir boşa çekeyim motoru. Dizlik kaymış, onu bir onu şöyle bir yukarı kalktır.